Da. Bir. Çuf çuf. Sen de yap. Gördün mü? Bir kuzucuk. Günaydın. Yeni bir vlogdan herkese selamlar. Sabah kalktım, birazcık Noyan'la ilgilendim. Sonrasında annem ve ablam markete gitmişti. O sırada ben de çay demledim. Sonra çok güzel bir kahvaltı yaptık. Şimdi de evin geri kalan odalarını düzenliyoruz. Dediğim gibi salon, mutfak ve banyolar bitmişti. Geriye sadece Noyan'ın odası biraz kaldı. Bir de ablamların yatak odası kaldı. Bugün günlerden cuma, hızlıca bitirmeye çalışıyoruz. Çünkü zaten yarın doğum günü hazırlıklarına başlayacağız. Pazar günü doğum günü var. Noyan'ın bir yaş doğum günü. Ev tamamen bittiğinde sizlere de göstereceğim. Bence bu maymun. Bak panda. Bu da uğur böceği. Yaptığı kasabayı incelerken annesi odaya girdi. Canı sıkkın olduğunu fark etti. Acaba buldozerle oynarken
Ben bir tane çok çok teşekkür. Duvarı çizme. Yok çizme.
Çocuklar iyi mi? Evet, çok iyiler. George da... Hoşça kal. Doktorlar şimdi yatmaya hazırlanın. Vegas'a gidip Willie Nelson'ı görmek
Az önce Noyan'ı uyuttum. Kahvaltıyı da çok sıkı yapmadığım için birazcık acıktım. Yemek saatine de daha var. O yüzden kendime noodle yaptım. Hala hastalığım geçmediği için ilaç kullanıyorum. O yüzden oruç tutamıyorum. Yani en kısa zamanda artık düzelmesini istiyorum. Çünkü bu beni bayağı bir yıprattı. Noyan uyuyorken birazcık dinleneceğim. Biraz da ders yapmam gerekiyor.
Allah Allah!
Ne oluyor?
Begüm, doğum gününden sonra.
Biz evin işlerini biraz daha hafiflettikten sonra yemek yedik. Sonrasında televizyona bakmaya geldiler. Uyduda bir problem var demiştim. Çok şükür televizyonu hallettiler. Şu an Kızılcık Şerbeti izliyorum. Annem ve ablam da markete gittiler. Pazar günü Noyan'ın doğum günü olduğu için alışveriş yapmaya gittiler. Ben çok yorgunum. Hiç halim yoktu. O yüzden gitmedim. Şimdi Kızılcık Şerbeti izliyorum. Birazdan kendime yiyecek bir şeyler hazırlarım. Keyif yapacağım birazcık.
Kahvaltıyla başlasın güne.
Benim yüzüme bak.
Merhaba Noyan. Ben dans ediyorum. Selamlar. Neredeyse gün bitti. Hatta şu an güneş batmak üzere. Ben sizlere yeni bir selam verebildim. Sabah yine rutin şeyler yaptık zaten. Sonrasında evin kalan son eksiklerini tamamladık. Bütün odalar yerleşti ve çok güzel oldu. Çok içimize sindi. Sizlere de şimdi göstereceğim. Gelin minik bir ev turu yapalım.
Tekrardan selamlar. Sizlere ufak bir ev turu yaptım. Şimdi de saçlarıma şekil veriyorum. Banyo yapmıştım. Hemen kabardılar. Bir kıvırcık sorunsalı. Tekrardan düzleştirip maşa yapıyorum. Birazdan da salonu süsleyeceğiz. Biliyorsunuz yarın Noyan'ın doğum günü. O yüzden hazırlıkları akşamdan başlayalım dedik. Yarın belki yetişmez. Alelacele olmasın diye. Zaten saçım şu an bitmek üzere. Sabah da tekrar üstünden giderim diye düşünüyorum. Bu arada hala ne giyeceğime karar vermedim. Birazdan bakarım herhalde. Saçımı da çok ağır maşa yapmıyorum. Ben doğal seviyorum. Sabah zaten çoğu bozulur diye düşünüyorum. Şöyle oluyor. Günaydın. Biz sabah erkenden kalktık. Hazırlıklara şu an devam ediyoruz. Zaten geceden masamızı hazırlamıştık. Şu an ikramlıklara başladık. Annemle ablam mutfakta ikramlıklara devam ederken biz Efe abiyle Noyan'ın pastasını almaya gidiyoruz. Konseptimiz patron bebek olduğu için pastamızı da tabii ki öyle tercih ettik. Şimdi pastaneden resim geldi. Pasta mükemmel olmuş. Ben de hazırlandım. Şimdi pastaneye gidiyoruz. Şimdi pastayı almaya gidiyoruz. Ondan önce bir gaz almaya geldik petrolden.
Biz hızlıca eve geldik. Hemen hazırlandım. Hatta şu an misafirler geldi. Siyah düz bir elbise tercih ettim. Gold takılar kullandım. Çok fazla renkli olmak istemedim bugün. Biz fena yorulduk. Misafirler şu an gitti. Ben Noyan'la ilgileniyorum. Annemle ablam da salonu temizliyorlar. Noyan hediyeleriyle oynuyor. Şu an çok mutlu. Değil mi Noyan? İyi ki doğdun. <laughs> Gerçekten bayağı yorucu bir gün oldu ama çok güzel oldu. Bu arada Noyan'ın pastasının tadı mükemmeldi. Patron bebek konsepti de bence çok tatlı olmuştu. Noyan'a çok benzediği için öyle bir şey tasarladık. Saat şu an sekiz, sekiz buçuğa falan geliyor. Noyan uyudu. Bizim canımız makarna istedi. <laughs> Doğum gününde pek bir şey anlamadık. Yemek de yemedik zaten. Öğlen, akşam yemeği de yoktu. O yüzden şimdi makarna yapıyoruz. Günaydın. Biz fena yorulmuşuz. Dün aslında pek anlamadık ama gece resmen sızmışım. Kafamı yastığa koymamla sabah olması bir oldu. Hala da uykumu tam almış değilim. Vücudumda bayağı bir halsizlik var. Çok koşturmacalı, çok eğlenceli bir vlog oldu bence. <laughs> Noyan düştü tam videoyu çekerken. Noyan merhaba de. Bugün o da birazcık gergin. Dediğim gibi çok eğlendiğim bir vlog oldu. Umarım siz de izlerken çok eğlenmişsinizdir. Videoya beğeni ve yorum yapmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Bir sonraki vlogda görüşmek üzere.